Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Entropy Zero ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani bölüm ikideyiz. En son Nova Prospekt'teydik. Nova Prospekt yıkılmıştı bildiğiniz gibi. Ama e, neden yıkıldığını anlayamadık. Şimdi e, bu bölümde bakacağız inşallah. İsterseniz hemen başlayalım. <coughs> Su içiyordum da bozma kaçtı. Neyse, en son şurada yedi Nisan'da kayıt almıştık. on, on iki gün önce mi neydi zaten videoyu çektiğimde. Ee, bu videodan sonra Catalyzer'la Gmod'da F N A F gelecek. Onu da izleyin. Ee, ve arkadaşlar size bir duyurum olacak. Bak Catalyzer, Catalyzer bile iki bin abone oldu. Biz hala yüz on üç abonedeyiz. Bak arkadaşlar, desteklerinize çok ihtiyacım var. Short videosu da atacağım bugün. Catalyzer'la Gmod'dan sonra e, Catalyzer'la Gmod'u videosundan içinden bir komik sahne belirleyip onu shorts yapacağım. Lütfen arkadaşlar, video izlenmelerimiz çok düştü. Abone olun, abone olun. Ha bu arada Catalyzer'ın doğum günü, onu da kutlamayı unutmayın ha. Oyunumuz yüklensin de hemen. Bu arada Catalyzer'la Gmod çok eğlenceli olacak. Onun şimdiden haberini vereyim bu şimdiki videodan. Bu videodan bir otuz dakika sonra Catalyzer'la Gmod çekilecek. Şu an biz modları ayarlıyoruz. Hangi mod gider falan diye. İlk bölümü e, F N A F bir, F N A F iki, F N A F üç yapacağız. Sonra F N A F dört, F N A F beş, F N A F altı ve Security Breach yaparız. Çünkü Security Breach şu an fazla gigabyte istiyor. üç gigabyte mi ne istiyor yer. Şöyle başlayalım hemen. En son şurada şu reislerle kalmıştık. Mermimiz var. E, Antlion var burada. Buradan gidiyoruz herhalde. Zaten Nova Prospekt'teyiz. Şu an yıkıl. Yıkılmamış mıydı demiştik ama yıkılmamış demek ki bak. Ay canım Combine. Ha, Combine ölmüş.
Burada ne yaşandı diyor. Allah. Arkadaşlar biraz kasabilir, kusura bakmayın. Ayar falan yapmadım video için. Hani ayar falan yapmadım dediğimden kastım. Ee, oyun bilgisayarımı da yeni açtım, biliyorsunuz zaten olayı. Kasmasının nedenini. Artık herkes bildiği için. Shorts videolarından izlenme kasacağım birazcık. Ee, normal videolar çünkü cidden çok az abone getiriyor. Ee, ne olur abone olun arkadaşlar. Sizin desteğine çok, sizin desteğinize çok ihtiyacım var. Roblox videolarımız güzel izleniyor. Onlarda sıkıntı yok ama abonemiz çok az. Baksanıza Catalyzer bile bir haftada, bir haftada mı iki haftada mı ne iki bin, iki bin abone oldu arkadaşlar. Beni de şöyle beş yüz yaparsınız ya. Benim de beş yüz olacağım. E, yüz abone çekilişi ve Discord sunucumuz da açılacak yakında, çok az kaldı. Discord sunucusunda yapacağım çekilişi. E, işte öyle. Çekilişi Roblox'tan yapacağız galiba. Şu an tam belirli değil. Ama istediğiniz oyunu yazabilirsiniz yoruma. Bu, bu videonun yorumuna yazabilirsiniz. Ne istediğinizi ona göre şey yapacağım çünkü. Hadi ya, bombam bitti, ne yapacağız? Ama combine'ım zaten, bir şey olmaz. Hayvan gibi armorum var. Ne yapabilecekler? Aa, benim şeyim yok. Buraya. Buraya geldik ama bizim şeyimiz yok. Ne denir ona? Bombamız olmadığı için bu antlionlara sıkıntı yaşayacağız. Ne oluyor lan? Oh. Korktum bir anda. Ne yapıyorsun lan? Welcome. <laughs> Alamıyorum. Niye ya? Böyle izleyelim. Aa bak, No Prospect yıkılıyor şu an. Aha Allah. Ne? Taret kuruyorlar. No Prospect G G arkadaşlar. No Prospect yok oldu. Biz ışınmaktan sonra. Bu arada kanal olarak No Prospect değil, yanlış anlamayın. Half-Life'deki Nova Prospekt. Neyse, yüklensin hemen. Bu videoya çok güzel desteklerinizi bekliyorum. Artık geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Bizim de Catalyzer gibi yükselmemiz gerekiyor. Catalyzer zaten bana destek veriyor. Ben de ona destek veriyorum.
iki bin abone olmuş bu arada. Şimdi de, şimdi baktım. Ee, tebrik edebilirsiniz Catalyzer'ı da. Bizim, e, benimle çektiği Roblox videosunu da izleyin. O izlenmemiş. yetmiş yedi falan izlenmiş. Onu da izleyin yani. Ee, en son video olarak da Skibidi Toilet Defense falan atmış. Onu da izleyin. O da güzel gibi. Zaten Gmod'da F N A F çekeceğiz. Benim kanalda gelecek. Çünkü onun kanalında Roblox çekti. Neyse şöyle devam edelim. Her yer yıkılmış. Yanıyor. E benim bombam yok. Ne yapacağım? Bu delikleri kapatamam ki ben. Bomba kasası. Allah bismillah. Bomba kasam yok. Allah. Lan yok ediyorlar. Allah. Lan Antlionlar ne yaptı? Hayvan gibi Antlion çıkıyor her yerden. Gitti. Hadi. Ay lan gelme. Korku oyunu gibi oldu. Aa burada şey var. Ş- Allah. Aha. Ya gelme. Lan öleceğim. Aa bu şey değil mi bizim geldiğimiz girdiğimiz yer? Freeman'la geldiğimiz yer burası. Oğlum canım çok az. Lan gelme gelme gelme. Aga öldüm ya. Püh. Ya God mode açsam mı açmasam mı şurada? Çünkü burası hem bomba yok, delikleri kapatamıyorum. Osurduk yani. Of of. Ne yapsak? Olur mu? Aga çok vuruyor. Hayvan gibi vuruyor ya. Gelmeyin. Gelme. Gelme artık. Lan gelmeyin. Aga ben açacağım. Çünkü sıkıştık. God modu açmam lazım. Sonrasında cidden kapatacağım. Şu an açmam gerekiyor ama. Kusura bakmayın ama açmam gerekiyor. Aa bak diyor ki beni öldüremezsin, ben God moddayım. Ha, git. Git. Eşek git. Hayvan gibi doğuyorlar ya. E ne yapacağız biz burada? Buradan geldik zaten. Ya git git. Allah'ım ya. Oyun da donuyor. Birazcık donuyor. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz zaten. Şuradan mı gideceğiz acaba? Ha bomba. Bomba. Bomba var, bomba var. Allah'ım. Şuraya geçeyim acil. Şuraya geçmek istiyorum. Aga no clip kullanacağım. Buraya geçmem lazım.
Nasıl geçeceğimi hatırlamıyorum o yüzden bu arada kusura bakma. Bomba var. Almazsam yanarız şu an. Oyun bayağı bir kasıyor. Kusura bakmayın ama. Tamam. Yok ettik antlionları. Lan ne ara geldiniz? Allah, sürü geliyor. Sık reis. Sık kral. Şimdi buradan bizi tahliye edecekler. Ha, bizim pompalı şerefsiz. Bu sefer arkadaşız ama. Ne yapıyorsun lan el kol? Oo, bayağı bir şey aldık. Al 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 al. Al aga al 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 al. Oh mis. E ne yapıyor şu an bu? Detonate etti. Patlattık. Tarafı patlattık. Aa bismillah. Major bio biotic activity detected. Perimeter for ex ex kaçmak için şey yap diyor. Antlionların yerlerini kapatmam lazım. Ya çekil. Antlion deliklerini kapatmam lazım ki bizi ee, şey yapsınlar, buradan götürmeleri lazım. Buradan gitmemiz için ee, iniş yerindeki Antlion deliklerini kapat diyor. Hemen kapatalım hepsini. Yoksa bunlar bize sıkıntı yaşatacak. Çok fazla Antlion deliği var. Ve yeni açıp duruyorlar. Yeni bir delik açıyorlar sürekli. Antlionları anlamıyorum aga ben ya. Delik açıp duruyorlar. God mode açtığım için bu arada kusura bakmayın. Ama şu Nova Prospekt'i bitirene kadar God mode açmak zorundayım. Ha bismillah. Ay lan. Gelme. Geber. Geber. Ay. Oh, geber. Lan mermim bitti. Allah. Vurma. Vurma abi, vurma. Abi şaka abi. Abi şaka abi. Abi şaka yaptım. Gel lan buraya. Hayırdır lan? Hayırdır kardeş? Anları. Ay reis vurma. Ha geberdi şerefsiz.
Ha, geliyorlar. Galiba. Sterilization complete. Tamam. Sterilizasyon başarılı dedi. Geliyor galiba şu an. Overwatch Compare Double Boomers Dispatched Ghost Drop Inbound falan bir şeyler diyor da. Gelsin de şu şey. Combine gemisi, heh, buna bineceğiz gideceğiz. Tamam. Nova Prospekt elveda. İkinci kez elveda. Buna bineceğiz. Ve gideceğiz. Ha, bindik. Onlara bak. <laughs> Kimse bedava binemez. Tamam. Nova Prospekt bizim için artık bitti. Bu oyunda da bitti. Bak patates yiyorum, patates parça. Bu arada Ramazan da bitti. Ben de tuttum işte oruç. Herkesin orucu kabul olsun. Onu da söyleyeyim vereyim de. Çünkü öbür videolarda unutuyorum. Sadece aklıma <laughs> Entropy Zero iki'de geliyor. Hı-hı. Allah. Bismillah. Ne oldu lan? Aha. Ne oldu? Düştük mü şimdi? Ana lan bizim gemi parçalanmış. Ben buraya düşmüşüm. Şimdi galiba burada şunu şey yaptığımız için galiba e, biz şeylerle kapışacağız. Rebel. Rebellerin Türkçesi neydi? İsyankarlarla işte. Bismillah. Gelin lan buraya. Şimdi ben Combine'ım. Artık Combine olma sırası bende. Asshole. Ya şimdi sarı, sarı dolar falan atmasam. Zaten sarı dolar yiyecek şeyde değilim ama. Abonem yok ama. Şimdi burada da açık tutmak zorundayım çünkü shotgun'lı herif çok vuruyor. Bunu da oyundan kaldırabilirim. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, hemen geliyorum. Tamam. Tamam.
Ya da durdurayım, ne olacak? Hemen durdurayım videoyu. Geleceğim iki dakika. Anam git geldi. <laughs> Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen devam ki. En son ben devam edelim şu. Arıyorduk en son şu eşekleri. Ne yapıyorsun? <laughs> Şey gibi pusmuş. Allah! Gelmeyin. Ee, çatıdan çatıdan atlıyorlar. Here is my backup. Aha. Allah. Elektrik çarp. <coughs> Lan elektrik çarp. Hah. Lan dokununca elektrik çarp. Bismillah. Mecbur şöyle hile yaptık. Ama kapatacağım birazdan. Hala tarıyorlar çünkü. <laughs> Çok güzel öldüler. Şuradan gireceğiz. Geliyor şimdi bizim yardım. Burayı açtığımızda zaten direkt isyankarlar önüne çıkıyor. yirmi dakika olsun bu video. beş dakikada oynayıp kapatacağım. Catalyzer'la videomuzu çekeceğiz. Catalyzer'la Gmod otuz beş dakika olacak. Söyleyeyim. Hem eğlenceli hem güzel olacak. otuz beş dakika. İzleyin onu. İzlemezseniz üzülürüm. Ayıp. O kadar uğraşacağız çünkü. Gelsin oyunumuz hemen. Pro. Benim yardımım nerede? Neyse ben düşünürüm. Buradan çıktığımda direkt kapıyı açtığım an isyankarlar burada. Bir tanecik. Ha, müzik geldi. Oğlum bunlar ne yapıyor? Ne yapıyorsun emmoğlu? Allah. Vur. Mermi bitti. Kafana çaktım.
Ne yapıyorsun burada? Kral ne yapıyorsun? Osurdun. Sen ne yaptın? Bir osurdun. Bir mermi. Tamam. Çatıştık. Kan gölüne döndük. <laughs> Ben gidiyoruz galiba. Evet. Kaçma şansın yok. Ha ne vuruyor bu? Gel. Çarpıyor, çarpıyor bunlar şimdi. Ne yapıyor bu burada? Dur. Dur çekil. Bunları basmaya gideceğim. Canım basmak çok istiyor sizi. Oo. Verin lan Combine hükümeti. Combine hükümeti yeniden geldi. Yan yan. Cayır cayır. Oh. Kusur kanka. Kusur. Yan kanka. Yan. Oh.
No. No.
<laughs> Osurdu. Var mı? Hala sıkan. Kapı kırıldı. Ben dakikamıza bakalım, ona göre kapatacağım. Gelsin hemen. Rise of Kingdoms'ta sekiz milyar. <laughs> Can sıkıntısından bir. Aga. Neyse. Dönmesini beklemeyeyim ben, bakayım. Beklesek otuz dakikaya çıkarmak. Orada yukarıda kameraman var. Kameraman kafası var. Gördün. Mis gibi tuvaletlerde. Bak şurada görmüşsünüz. Sol üst köşede. Bandicam açılsın. Yani kapatayım hemen. Aga bandicam'a gireyim. Ne girildi bu? Evet. Tropi'yi kapat. Tropi'yi kapat gerek. Şöyle kapatalım hemen. Zaten yirmi üç dakika olmuş. Ha şöyle dur. Arkadaşlar. Entropi kapandı. Evet. Ee, herkese iyi günler diliyorum. Güle güle. İzleyin ha videoyu katalyzörle.